Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf matematik dersi 2. dönem 1. örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, 20 soru, güzel soruyla karşınızdayız. Her sorunun puan değeri 5. Önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Mehmet Market'ten 2x eksi 9 liraya peynir, 3x eksi 5 liraya zeytin ve 10 liraya yumurta alıyor. Buna göre Mehmet kaç liralık bir harcama yapmıştır? Çocuklar burada peynir, zeytin ve yumurtanın toplamına bakmamız gerekiyor. Peynire 2x eksi 9 lira para veriyor. Artı 3x eksi 5 lira zeytine para veriyor. Artı 10 lira da yumurtaya para veriyor. Bunların benden toplamını istiyor. Benzer terimleri toplaman gerekiyor. 2x burada, 3x burada, ikisinin toplamı 5x eder. Sayılara baktığım zaman eksi 9 burada, eksi 5 burada, ikisinin toplamı eksi 14'tür. Eksi 14 ile de eksi 10'u toplarsam iki işareti farklı olan sayıları toplarken büyükten küçüğü çıkartırsın. 4 büyüğün işaretini kullanırsın. O da eksi 4 olur. 5x eksi 4 doğru cevap D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz kısa kenarı 2x artı 5 santimetre, uzun kenarı 8 santimetre olan dikdörtgenin alanı kaç santimetredir diyor bize. Bir tane dikdörtgenimiz. Bu dikdörtgenin uzun ve kısa kenarı var. Benden dikkat et, çevre istemiyor, alan istiyor. Burada benim kısa kenarla uzun kenarı çarpmam gerekiyor sevgili öğrencim. 8 ile çarpacağım. 2x artı 5'i parantez içerisinde yazalım lütfen. 2x artı 5'i. Burada dikkat et, 8 ile hem 2x'i çarpacaksın hem de artı 5'i çarpman gerekiyor. 8 ile 2x'i çarparsan 16x eder. 8 kere 5 de artı 40 eder. 16x artı 40 doğru cevabım C seçeneği. 3 numaralı sorumuz yukarıdaki sayı örüntüsünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Güzel bir yöntem göstereyim sana. Artış miktarına bakıyorsun. 8'den 14'e, 14'den 20'ye, 20'den 26'ya 6'şar 6'şar arttığını gördün. Çocuklar 6'şar 6'şar arttığı için ben bunu 6n diyorum. Burada 6n'i 6 kere 1'den 6 gibi düşün. Ama baştaki sayımız ne? 8. Ben buradaki 6'yı 8 yapmak için ne yapacağım? Yanına artı 2 getirmem gerekiyor. 6n artı 2 doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorum, kuralı 3n artı 7 olan sayı örüntüsünün 41. terimi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu 9, 10, 11, 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Sorumuza döndük. Baktığımız zaman 3n artı 7 ve 41. terimini istiyor. Yani n burada değişken yerine 41 yazarsan sonuca ulaşabilirsin. 3 ile 41'i çarptıktan sonra üzerine 7 ekleyeceksin. Sevgili öğrencim, 41 ile 3'ü çarparsam 123 eder. Bak seçeneklerde var, dikkat et. Sabit adım olan artı 7'yi de üzerine eklersen 130 sonucuna ulaşırsın. Doğru cevabım D. Eksi 3'ten. Bir diğer sorumuz, yanda verilen terazi dengede olduğuna göre x kaçtır diyor bize. Hemen yapalım. Çocuklar burada üçgenin x olduğunu görüyorum. İki tane üçgen varsa iki tane x'imiz olur burada. Ve yanında da bir tane çemberimiz, o da 3 kilo. Yani eşitliğin sol tarafında 2x artı 3 kilogramımız var. Eşitlik çünkü terazi burada dengede. Baktığımız zaman karenin her birine 8'er diyor. 8 burada, 8 burada, 8 burada. Çemberimiz de var. 3 de burada. 3 kere 8 24. 3 de burada 27. 2x artı 3'ün 27'ye eşit olması lazım. Sevgili öğrenciler, x'i yalnız bırakalım. Önce artı 3'ü karşı tarafa eksi 3 olarak ekledim. Baktığım zaman 2x burada kaldı. Artık artı 3 karşı tarafa geçti. 27 eksi 3'ten de 24'ü buldum. 2 tane x 24'müş. X'lerin bir tanesi lazım bana. Dolayısıyla eşitliğin her iki tarafını 2'ye böldüm. X eşittir 24 bölü 2'den 12 sonucuna ulaşabiliriz. 6 numaralı sorumuz, hangi sayının iki katının 7 eksiği aynı sayının 10 fazlasına eşittir ifadesine uygun denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Hangi sayı burada seçeneklere göre x değeri verelim. Hangi sayının iki katı o 2x eder. 7 eksi eksi 7 eder. Aynı sayının yani x'in 10 fazlasına eşittir. X'in 10 fazlasını x artı 10 şeklinde gösterebilirim. Ve bu ikisi de birbirine de eşitmiş. 2x eksi 7 eşittir x artı 10. Doğru cevabım A seçeneğidir. 7 numaralı sorumuz. Yukarıdaki problemin çözümü için kurulacak denklem aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere göre değişkeni x olarak alalım. 20 cm uzunluğundaki bir fidan dikildikten sonra her ay 5 cm uzuyor. Fidanın boyu kaç ay sonra, herhalde bunu istiyor bizden, x olarak diyelim, 75 cm olur. Şimdi sevgili öğrenciler şöyle, fidanın boyu 20 cm. 20 artı diyelim. Her ay için 5 cm. Mesela 3 ay için 5 ile 3'ü çarparsın. 7 ay için 5 ile 7'yi çarparsın. Ne bileyim, 15 ay için 5 ile 15'i çarparsın. X ay için 5 ile x'i çarparsın. 20'nin üzerine seni burada 5x'i getirmen gerekiyor ve bunun sonucunda 75 santimetre eşitleyeceksin. 20 artı 5x eşittir 75. Doğru cevap B seçeneği. 8 numaralı sorumuz, Mehmet'in parası Selin'in parasının 3 katıdır. İkisinin paraları toplamı 240 lira olduğuna göre Mehmet'in kaç lira parası vardır? Sevgili öğrenciler, Mehmet'i M harfiyle Selin'i S harfiyle gösterelim. Mehmet'in parası Selin'in parasının 3 katıdır. Yani ben buraya Selin'in parasına x dersem Mehmet'in parasına 3x diyeceğim.
Diyor ki paraların toplamı 240'tır diyor. Paraların katlı olarak toplamı 4x etmez mi? Benim buradaki 4x'i 240'a eşitlemem gerekiyor. X'in bir tanesini bulalım. X o zaman burada 240'ı 4'e bölersem 60 olur. Benden Mehmet'in parasını istiyor. Dikkat et burası. Mehmet'in parası 3x. X'lerin her biri 60 ise 60 ile 3'ü çarpıp Mehmet'in 180 lira parasının olduğunu bulabilirim. Cevap D seçeneği. Test sorularımız 5'er puan değerinde sevgili öğrenciler. Kısa bir hatırlatma. Yukarıda verilen denklemde x değeri kaçtır diyor bize. Şimdi bizim öncelikle oradaki işlemi yapmamız gerekiyor. Yani 5'i x eksi 3'e dağıtacaksın. 5'ten x'e, 5'ten eksi 3'e. 5 ile x'in çarpımı 5x eder. 5 ile eksi 3'ün çarpımı da eksi 15 eder. Bu eşitmiş 3x artı 1'e. Sevgili öğrenciler, burada küçük olan x'i büyük olan yanına getireceksin. Sayıları da bir tarafa toplaman gerekiyor. 3x'i karşı tarafa eksi 3x şeklinde attım. Bu artık gitti. Eksi 15'i karşı tarafa artı 15 olarak attım. Bakın sol tarafta, eşitliğin sol tarafına dikkat et. 5x eksi 3x ne eder o? 2x eder. Artı 1 artı 15. Bu da 16 eder. X'lerin bir tanesini benden istiyor. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye böldüm. X eşittir 16 bölü 2'den 8 sonucuna ulaşabilirim. Doğru cevabım C seçeneği. 10 numaralı sorumuz, bir gruptaki kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı 5'te 2'dir. Bu gruptaki kızların sayısı 12 olduğuna göre erkek sayısı kaçtır diyor. Çocuklar, kızların erkeklere oranı K bölü E. Bunun değeri de 2 bölü 5'miş. Yani kızlar 2'nin katı, erkekler de 5'in katı. Diyor ki kızların sayısı 12 ise, yani kızların sayısı burada 2 kat. Eğer 2 kat dediğin sayı 12 ise buradan yararlanarak katın bir tanesini 6 olarak buldun mu? Ne istiyor benden? Erkek sayısını. Erkeklerde 5 kat var. Katın her biri de 6 ise o zaman 6 ile 5'i çarpıp bu sınıfta 30 tane erkek olduğunu bulabilirim. Doğru cevabım D seçeneği. 11 numaralı sorumuz, yukarıda verilen sayı çiftlerinden hangisi bir orantı oluşturmaz diyor bize. Çocuklar burada içler dışlar çarpımı. Çapraz bir şekilde çarpımlar birbirine eşit olacak. 10 kere 2 20 eder. 5 kere 4 20 eder. İkisi birbirine eşit. Bakın 15 çarpı 3 45 eder. 9 kere 5 45 eder. İkisi birbirine eşit. Buraya baktığım zaman 12 çarpı 6 72 eder. 9 kere 8 72 eder. İkisi birbirine eşit. Ama B seçeneğinde baktığım zaman 14 ile 4'ün çarpımı 56 eder. 11 ile 5'in çarpımı 55 eder. Ve bu ikisi birbirine eşit değildir. Orantı oluşturmazlar. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıda verilen orantıya göre A kaçtır? Aynı şekilde içler dışlar çarpımı yapıyorsun. Sevgili öğrencim bu şekilde. Yani 9 ile ben burada A artı 4'ü çarpacağım. Sevgili öğrencim 9 çarpı parantez içerisinde A artı 4. Toplama durumunda olduğu için A artı 4 burada parantez içerisine alman gerekiyor. Ve bu 18 ile 5'in çarpımına eşit olacak. 9'u A artı 4'ü şu şekilde önce bir dağıtalım. 9 ile A'nın çarpımı 9A eder. 9 ile 4'ün çarpımı 36 eder. Bu eşitmiş 18 çarpı 5'ten 90'a.
Artı 36'yı karşı tarafa işaret değiştirerek eksi 36 şeklinde aldım. 9 tane A kaldı. Bu artık yok burada. Eşittir'e ekledim. 90'dan 36 çıkartırsam 54 kaldı. 9 tane A 54 ise A'nın bir tanesini bulacağım. Eşitliğin her iki tarafını 9'a bölüyorum. 9'lar birbirini götürdü. A yalnız kaldı. 54 bölü 9'dan 6 sonucuna ulaşabilirim. Doğru cevabım C seçeneği. 13 numaralı sorumuz A bölü 3 B bölü 5'e eşitmiş diyor bize. Şimdi A'ya 3 verirsem B'ye de 5 verirsem 3 bölü 3 1, 5 bölü 5 1 ve ikisi birbirine eşit olur. Yani bu durumda A 3'ün katıdır, B de 5'in katıdır. Peki A artı B, bunu kat cinsinden yazalım. Yani 3 kat ile 5 katın toplamının 80 olduğunu söylüyor bize. Peki toplamda burada da 8 kat var. 8 tane kat 80 ise katın bir tanesi 80 bölü 8'den 10 olmaz mı? Benden A istiyor. Biz burada A'ya 3 kat demiştik zaten. Katın bir tanesi 10 ise 10 ile 3'ü çarpıp 30'u bulabilirim. B isteseydi bu sefer 10 ile 5'i çarpıp 50'yi bulmam gerekiyor. 14 numaralı sorumuz 16 kilogram zeytinden 2 kilogram zeytinyağı elde edildiğine göre 5 kilogram zeytinyağı elde etmek için kaç kilogram zeytin gereklidir? Zeytin sayısı arttıkça zeytinyağı sayısı da artacaktır. Bu bilgi önemli. Çünkü ben bu bilgiyle doğru orantımı, ters orantımı ona karar vermem gerekiyor. 16 kilo zeytinyağından 2 litre zeytinyağı oluşturuyorsa diyor bize. 5 litre zeytinyağı oluşturmak için x kilogram bana zeytin gereklidir. Doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı 2 ile x'in çarpımı 2x eder. 16 ile 5'in çarpımı 80 eder. 2 tane x 80 ise x'i burada 2'ye bölerek yalnız bırakıyorum. 2'ler birbirini götürdü. X eşittir 80 bölü 2'den 40 sonucuna ulaşabilirim. Doğru cevap D seçeneği. 15 numaralı sorumuz 3 işçi bir duvarı 18 saatte örebilmektedir. Buna göre bu duvarı aynı nitelikteki 6 işçi kaç saat örer? 3 işçi 18 saatte örüyorsa 6 işçinin o duvarı daha az bir saatte örmesi lazım. İşçi sayısı arttı ama saat sayısının azalması gerekiyor. Çocuklar burada ters bir orantı var. 3 tane işçi 18 saatte örüyorsa 6 tane işçi x saatte örer. Ters orantı olduğu için karşılıklı sayıların çarpımlarının birbirine eşit olması gerekiyor. 6 ile x'in çarpımı 6x eder. 3 ile 18'in çarpımı 54 eder. X'i burada bulacağım. Eşitliğin her iki tarafını 6'ya bölüyorum. 6'lar birbirini götürdü. X eşittir 54 bölü 6'dan 9 olur. Doğru cevabım B seçeneği. Ayşe 25 sorudan 3'ünü yanlış cevaplamıştır. Buna göre Ayşe bu soruların yüzde kaçını yanlış cevaplamıştır diyor. 25 tane sorunun 3 tanesi yanlışsa 100 tane sorunun acaba x tanesi yanlıştır. Sevgili öğrenciler doğru orantı var burada. Hemen içler dışlar çarpımı. Baktığım zaman 25 ile x'in çarpımı 25x, 100 ile 3'ün çarpımı o da 300 eder. X'i istiyor bizden. Eşitliğin her iki tarafını 25'e böldüm.
Burada 25'ler birbirini götürdü. X eşittir 300 bölü 25'ten burada bölme işlemi yapabilirsin. 12 sonucuna ulaşabilirsin. Tabi öğretmenin sana büyük bir ihtimal böyle gösterdi ama çok basit bir yöntemi var. 25 tane sorudan 3'ü yanlışsa benden bunu yüzde olarak istiyorsa paydayı bir şekilde 100 yapacağım. 4 ile genişleteceğim. 4 kere 3 12, 4 kere 25 100. Sanki bu yöntem daha mantıklı. Daha güzel, daha kolay. %12 doğru cevap yine C seçeneğidir. 17 numaralı sorumuz A sayısı 150'nin %40'ı, B sayısı 200'ün %15 olduğuna göre A artı B kaçtır diyor bize. A'yı hemen bulalım. A sayısı 150'nin %40'ı. %40'ını şu şekilde yazdım. Çarpmayla bulabilirim sevgili öğrencim. Bakın burada dikkat et. 15 ile 4'ü çarptım 60, 40'ın 0'ı, 150'nin 0'ı, işlem sonucu 6000. Paydada bulunan yüzü de yazdım. Çift 0 birbirini götürdü. 60 bölü 1'den 60 sonucuna ulaşabilirim. Geldim B'ye. B sayısı da 200'ün %15'iymiş. 200'ü burada %15 ile çarparak B'yi bulabilirim. Yine 15 ile 2'yi çarptım 30. 200 için 2 tane 0'ı ekledim. Yani 15 ile 200'ü çarpıyorum. 3000'i buluyorum. Paydada bulunan 100'ü de aynen yerine yazdım. Üstten alttan 2 tane 0 silince 30 bölü 1'den B'ni de burada 30 olarak hesapladım. Birisi 60, birisi 30. Bizden ikisinin toplamını istiyor. Tabii ki 90. Doğru cevabım A seçeneği. Az önce çözmüştüm, basit bir yöntemle çözeceğim. 14 sayısı 20 sayısının yüzde kaçıdır? Sevgili öğrenciler, yüzde kaçıdır? Ortaya bir kesir çıkartman gerekiyor. 20'ni tamamını yazdım ve istenilen 14'ü de paya yazdım burada. Yüzde olarak istiyor. 20'yi hemen burada 5 ile genişlettim. 14 çarpı 5'ten 70, 20 çarpı 5'ten de 100'ü bulduk. Demek ki %70'ine denkmiş, eşitmiş. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz, etiket fiyatı 350 lira olan bir elbisenin %20 indirimli fiyatı kaç lira olur diyor bize. Şimdi bak sevgili öğrencim, öncelikle daha basit bir yöntemi söyleyeyim. Bunun satışı %100 olsun. Eğer sen bir üründen %20'lik bir indirim uyguluyorsan %100'den %20 çıkartırsan sen burada o ürünü %80'ini almış olursun. Bu şekilde bu mantıkla 350 ile çarpıyorsun, direkt %80'i ve sonuca ulaşıyorsun. Burada sıfırlar gitti. Alttan bir sıfır, üstten bir sıfır. Alttan bir sıfır, üstten bir sıfır. 35 çarpı 8. 8 kere 3 24. 8 kere 5 40 ve 280 sonucuna ulaşabilirim. Doğru cevabım D seçeneğidir. Tabi uzun yöntemiyle de yapabilirim bunu sevgili öğrenci. 350'nin %20'sini hesaplıyorsun. Değil mi? %20'si aynı şey aslında. İşte üstten alttan bir sıfır sildin. Hocam 350'yi ben burada 10'a böldüm. 35 2 ile çarptım 70. Yani burada direkt 350 çarpı %20'den de 70 sonucuna ulaşabilirsin. Ama 70 burada indirim miktarı. Ona dikkat et. 350 liralık bir elbisenin %20'si yani 70 liralık bir indirimi vardır. Çıkartarak ben burada işte yine 280 lira satıldığını bulabilirim, hesaplayabilirim.
20 numara Hasan 120 liraya aldığı futbol topunu 150 liraya satmıştır. Buna göre Hasan bu satıştan yüzde kaç kar elde etmiştir? 120 liraya alıyorsun, 150 liraya satıyorsun. Baktığım zaman sevgili öğrenciler, öncelikle şuna karar verelim. 150 liradan 120 liraya çıkartırsan senin bu işteki karın 30 lira. 30 lira tutup da D seçeneğini işaretleme. Yüzde kaç kar elde etmiştir diyor sevgili öğrenci. Sen 30 lira kar elde edildiğini buldun. Bu 30 lira 120'nin kaçta kaçı? Yani burada bir orantı da kurabiliriz. Mesela 120 liralık bir üründen 30 lira kar elde edersen yüzde olarak istediği için 100 liralık bir üründe x liralık bir kar elde etmen gerekiyor. İçler dışlar çarpımı 120 çarpı x 120x eder. 100 ile de 30'un çarpımı o da 3000 eder sevgili öğrencim. Üstten alttan 1 0 sildim. 12 tane x 300'e eşit. Burada eşitliğin her iki tarafını 12'ye bölüyorum. 12'ler birbirini götürdü. X yalnız kaldı. 300 bölü 12'den 25 sonucuna ulaşabilirim. Bazıları bunu yapmakta zorlanıyor. Olabilir. Doğrudur sevgili öğrencim. Şöyle yapabilirsin mesela. Sen 120 liralık bir üründe 30 liralık bir karın olmuş. Bunu senden yüzde olarak istiyor. İşte baktığın zaman 30'u 30'a böldün bir kere var. 120'yi 30'a böldün 4 kere var. Sonra hani yüzde olarak istiyor ya. Bunu 25 ile genişletirsin. 25 çarpı 1 25. Paydayı bir şekilde 100 yapacaksın. 25 çarpı 4'ten de 100'ü buldum. %25'i bu şekilde de bulabilir, hesaplayabilirsiniz. Çocuklar yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, Instagram ibrahimhoca.33 bu adreste de bulunuyorum. Buradan da yine beni takip etmenizi istiyorum. Herkese saygılar, başarılar diliyorum.